Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft serimize başlıyoruz. Bu birinci bölüm olmakla her bölüm gelecek. Lütfen ilk bölüme 3 abone verin ya da 3 ya ve 5 like. Ondan sonra yeni video gelecek. Dur lan, şeye bakacağım. Bir etraf nasıl ona bakacağım 2 dakika. Etraf güzel, ben burada Ermenim babanın çarşafım yazmıştım C'de. Bu seed'de dayanırım yani. Yakınlarda makınlarda güzel bir şey ama olması imkansız. Büyük ağaç biyomundayım. Derken kil buldum. Kil taktiği yaparım belki ileride. Bak bura güzel. Taraflarla düz bir yer yaparız ileride. Hemen başlangıca geçelim. İlk önce olmazsa olmazımı yapacağım. Her zamanki Minecraft dünyalarında. 3 odunla bunları hemen çevireceğim. Bir crafting table. 2 çubuk. Crafting table'ı yanıma koyup hemen bir kazma yapıp altıma kazıp 2 blok taşlarla birlikte kazma yapıldı. Kürek yapıldı. Kılıç yapıldı. Şimdi balta yapılacak. Balta yapıldı. Böyle 8. Biraz daha kısayım. Şöyle kömürlere de dönek ki. Kömürler gerekli. Arkadaşlar ben bunları toplayıp geliyorum.
Arkadaşlar eşyalarımı yaptım. Şimdi biraz odun kasacağım ve bu duruk olacak. Yoksa videonun süresi bayağı bir uzar. Söyleyeyim yani. 2-3 kişi odun kazacağım. Bir balta kullanana kadar. Arkadaşlar odunumu kastım ve buraya bir tane ev yapmaya karar verdim. Evin ilk adımlarını burada yapacağım. Sonra geri kalanını siz bitmiş olarak göreceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Olmadı ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 4. Ay oldu. Lan nereye? He. Şöyle. Acına. Acına. Acına ne alaka? 1, 1, 2, 3, 4. Bu burası. Tamam, şimdi bunları bozalım. Tamam. Dur lan. Yanlış yere koydum. Neyse hocam ben durdurup evin bitmiş halini siz göreceksiniz. Hemen durdurayım. Arkadaşlar evin içi böyle oldu. Böyle meşalelerle süs yapmaya çalıştım. Dışı da çok güzel oldu. Dışı da şöyle. Her yerini üşenmeden aynı simetriklerle şöyle yaptım. Yani ev oldukça bence güzel. Beğenmeyene söylesin. Abime farklı istediği bir türde ev yaparım belki. Çünkü abim de gelip bu dünyaya bir ara. Birinci bölüm yani biraz daha sürür de ne yaparım? Şuraya bir tane maden yapısı yapabilirim. Yok ya, o ilk bölümde olmaz. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Dur lan. Şey almayı unuttum. Yataklar.
Arkadaşlar bakın ne göstereceğim bir saniye. Arkadaşlar odun kasarken burada karşıda bir ada buldum. Yani düşündüm bu adadaki tüm odunları hani ileride olmayacak ya, bu adada yani bir şey ekmeyeceğim. Burası şehir olacak. Karşıda da bir tane şey olacak. Adı ne onun? Köprü, evet köprü. Oley! Çok güzel. Hocam yok böyle bir şey. Kıralım, ben burada biraz kırıyorum da. Bir 3-4 tane alalım. Maden de bulduk. Süper, ben bunu yeni fark ettim arkadaşlar. Neyse. Dur şunu şöyle koyacağım. Hatır. Bu videonun hatırına. İlk videonun hatırına. Aslında evi de çok uzak değil. Kaplumbağayı öldüreceğim. Neyse hemen uyuyalım. Şöyle ben uyurken bunu. Arkadaşlar ilk bölümde böyleydi. Diğer bölüm bence bugün gelir çünkü yani başka video paylaşamam. Çünkü bugün internet yok. Yani arkadaşlar yani bu 2-3 gün sonra gelecek. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Dur lan. Neyse. Yani evin içi de çok güzel arkadaşlar. Hatta göstereyim. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar yapmayın, çok kötü gözüküyor ekran. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Dur lan. Ha, kapıyı buradan açın. Nasıl açılmıyor? Görüşürüz arkadaşlar. Yani video bitmeden bittiğinde falan ben ona göre başka şey yapmayacağım. Mesela filmi falan yapayım belki. Neyse bye bye. Yağmur da yağmaya başladı. Bye arkadaşlar. Bye bye.